Yeni bir programla beraberiz. Muhterem izleyicilerim, bugün sizlerle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir Müslüman bir yılana aynı delikten ikinci defa ısırılmaz veya iki defa ısırılmaz hadis-i şerifini söylettiren bir olayı beraberce paylaşacağız. Bu olayın söylenmesine sebep de şair Ebu Uzze Cemhi isimli bir Kureyş müşrikidir. Nasıl olmuştur olay? Bunu kısaca sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Efendim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 13 yıl Mekke hayatında müşriklerden, Müslüman olmayan müşriklerden veyahut da reis üst düzeyde bulunan müşrik ulularından çekmediği eza cefa kalmamış idi. 13 yıl sürdü. 13 yıl sonra ise Medine'ye hicret buyurarak orada İslam devletinin temellerini atacak, İslam'ın devlet olması dolayısıyla yürürlüğe giren hükümlerini uygulamaya başlayacak ve adım adım Arabistan Yarımadası'nda İslamiyet yayılmaya başlanacaktı. Bu ise müşriklerin işine gelmez idi. Neden? Çünkü Şam'la olan ticaretlerinin tam ortasında bir Medine, Müslüman olmuş bir Medine, Peygamberin İslam devletine başkentlik etmekte olan bir Medine onların işine gelmezdi. Ayrıca da Kabe'ye gelecek olan heyetlerin önünün kesilmesi veya Mekke'deki gelir kaynaklarının önünün kesilmesi söz konusuydu. Ayrıca da şeytanın elbette onları ivası ile efendim bir inat içinde bulunuyorlar ve bu inat neticesinde de bu nuru, Medine'deki Müslüman İslam nurunu mutlaka söndürmek için harekete geçmeleri gerektiğine inanıyorlardı. İşte bu inançla hicretten 2 sene sonra yani 624 yılında harekete geçtiler ve Bedir Savaşı meydana geldi. Bedir Savaşı'nda 315 tane veya 314 tane Müslümana karşılık 1500'e yakın pür silah müşrik bulunuyorlar ve orada karşı karşıya gelmiş oluyorlardı. Üstelik müşriklerin çoğu atlı ve develi idi. Müslümanlarda ise çok az at ve deve var idi. <coughs> Ancak Allah'ın yardımı Müslümanlardan yana idi. Yapılan çarpışmalar neticesinde müşrikler bozulacaklar. 70 tane ölü ve 70 tane de esir bırakmak suretiyle 13 Müslüman şehide karşılık efendim çekip Mekke'ye zor kendilerini atacaklardı. Ölenlerin içinde Ebu Cehil vardı. Diğer Mekke ulularından birçokları vardı. Esir olanların içinde ise yine Mekke ulularından bazıları vardı. Ve bunların içinde şair Ebu Uzze isimli Cemhi efendim lakaplı Ebu Uzze isimli birisi de vardı. Bu adam Mekke'de devamlı şiirler söyler, Peygamberimizi ve Müslümanları hicveder ve aleyhinde müşrikleri teşvik edip durur idi. Müslümanlar aleyhine, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyhine. Bu esirler, 70 tane esir Medine'ye götürüldü. Ne yapılacaktı bu esirler? Çeşitli fikirler ortaya atıldı. Sonunda şu karara varıldı. Parası olanlardan fidye alalım. Parası olmayanlardan okuma yazma bilenlerin 10 kişiye 10 tane sahabeye okuma yazma öğretmeleri karşılığında onları serbest bırakalım diye bir karar alındı. Bu karar uygulandı. Uygulandı ama parası olanlardan paralar alındı. Okuma yazma bilenlerin okuma yazma öğretmesi karşılığı onlar serbest bırakıldı. Ebu Uzze Cemhi, ya Muhammed, ben okuma yazma bilmem. Benim param da yok. Beni zaten zorla savaşa getirdiler. Şimdi de eline esir düşmüş bulunuyorum. Ya Muhammed, ben hiçbir şey veremiyorum sana. Beni serbest bırak bu şekilde diye yalvarmaya başladı. Ve de benim kızlarım var. Onlara bakacak kimse yok. Onların hürmetine, onlara bakabilmem için beni serbest bırak ya Muhammed dediğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle danışmalarda bulunduktan sonra Ebu Uzze'ye dönerek bir daha Müslümanlara silah çekmeyeceğini, bir daha Müslümanlara karşı yapılacak herhangi bir hareketin içinde bulunmayacağına dair söz veriyorsan seni serbest bırakacağım. Söz ya Muhammed. Bir daha Müslümanlara kılıç çekmeyeceğim. Bir daha Müslümanlar karşısında bir tertibin içinde bulunmayacağım. Bir daha Müslümanlara karşı bir askeri harekatın içinde bulunmayacağım dedikten sonra Peygamberimiz onu serbest bırakılmasını emir buyurduktan sonra adam sevinerek Mekke'ye döndü.
Muhterem izleyicilerim, Mekke'de matem havası var idi. Büyük Bedir Savaşı kaybedilmiş. Mekke müşriklerinin reisi olan Ebu Cehil katledilmiş, şehit, kendi şeylerine göre efendim cesedini dahi alamamışlar. Peygamberimiz onun cesedini kör bir kuyuya attırmış. Mekke ileri gelenlerini kaybetmiş ve esir vermişti. Yas içindeydiler. Kimisi yeminler ediyordu. Bir daha Muhammed'den intikam alınıncaya kadar yıkanmayacağım. Kadınlarımıza yaklaşmayacağız. Şunu şunu yapmayacağız diye ve her gittikleri yerde de Bedir'i konuşmak suretiyle olayı diri tutmaya çalışıyorlardı. Hatırlarsınız, Bedir Savaşı müşriklerin bir kervanının vurulup vurulmamasından ve kervanın da Ebu Süfyan tarafından kaçırılmasından kaynaklanan bir olay sonucu meydana gelmiş idi Bedir Savaşı. Ve bu kervan çok büyük karlarla Mekke'ye dönmüştü. Bir gün yine bu şekilde aralarında konuşurken, nasıl intikam alacaklarını konuşurken Safvan bin Ümeyye, müşriklerin ileri gelenlerinden İkrime bin Ebi Cehil ve Abdullah bin Rebi'a isimli üç tane müşrik gittiler. O gün Ebu Cehil'in yerine seçilmiş bulunan Ebu Süfyan'a gittiler. Ya Ebu Süfyan, hani sen Mekke'den, Medine'den, Müslümanlardan kaçırdığın o meşhur kervandan elde ettiğimiz yüksek kazanç var ya, evet var. Bu kazancın bir kısmıyla asker toplasak, bir kısmıyla silahlar alsak da şu Muhammed'den öcümüzü alsak ne olur? O da dedi ki, bu paralarda hissesi bulunanlar buna razı olurlarsa bu mümkün olur. Onlar da bu paralarda hissesi olanları razı etmek ve yeni asker toplayabilmek için görev aldılar ve göreve başladılar. Ancak Ebu Uzze'ye gittiler, Cemhi'ye. Dediler ki sen de bizimle gel. Senin ağzın laf yapar, insanları ikna edersin. Bizimle beraber gel, asker toplayalım ve de insanları efendim yeni bir savaşa ikna edelim. Ebu Uzze dedi ki ben Muhammed'e söz verdim. Bir daha Muhammed'in aleyhine bir harekette bulunmayacağıma dair söz verdim de yakayı ancak kurtarabildim. Ben sizinle gelemem. Dediler ki ne korkak adamsın. Muhammed'e verdiğin sözü sen söz mü sayıyorsun? Hadi düş peşimize. Beraberiz.
Ne dediyse onları ikna edemedi. Sonunda da onu kışkırttılar. Sen korkan birisin. Aslında korkuyorsun da gelmiyorsun. Muhterem izleyicilerim, bu kışkırtma neticesinde Ebu Uzze dedi ki, evet ben de geliyorum. Hadi nereye giderseniz beraberim. Beraberce gittiler. Kısa süre bir çalışma yaptıktan sonra 3000 deve, 200 at ve 700 de zırh bulmak suretiyle yeni bir ordunun hazırlanmasına çekirdek müteşebbis heyet olarak görev yaptılar. Bu ordu hazırlandığında ve ortaya geldiğinde Ebu Süfyan başkumandan oldu bu orduya ve bütün müşrikler orduyu alkışlamaya, yaşa Ebu Süfyan, var ol Kureyş diye tempo tutmaya başladılar. Kısa süre sonra bu ordu Uhud'a gelecektir. Uhud'da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1000 askerle bunları karşılamaya giderken 300 asker münafıklar tarafından ordudan ayrılacak ve 700 asker kalmış olmak üzere Uhud'da bunları karşılayacaktır. Ve orada 70 küsür tane okçuyu bir vadinin girişine yerleştirdikten sonra onlara sakın burayı terk etmeyin. Biz savaşı kazandığımızı görseniz dahi terk etmeyin diye tembihte bulunduktan sonra savaş başlamış. Kısa süre içinde müşrikler darmadağın olmaları üzerine, Müslümanlar ganimet peşine koşmaları üzerine orada bulunan okçular kendilerine yapılmış olan tembihatı unutarak bir kısmı biz de gidelim, nasılsa müşrikler bozuldular, artık zaferi kazandık diyerek vadiden aşağı doğru inip Müslümanların yanına doğru gittiklerini gören efendim müşriklerin kumandanlarından Halid bin Velid hemen tepenin arkasını dolaşarak Müslümanları arkadan orada bulunan az miktarda okçuyu şehit ettikten sonra Müslümanları arkadan çevirmek suretiyle savaşın gidişi birdenbire tam tersine dönmüş. Müslümanlar dağılmaya başlamışlar. Müşriklerin içine gelen kadınlar nameler yapmaya ve şarkılar söylemeye başlayarak yeniden müşriklerin toparlanmaya başlandığını gördük ve orada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında bulunan pek az sahabe ve Peygamber Efendimizin yaralandığını, netice itibariyle Uhud kayalıklarına çıkmak suretiyle hayatının kurtarılmış olduğunu görüyor ve müşrikler bu vurduğumuz darbe tamamdır, biz kazandığımız bu zaferle yetinelim ve Mekke'ye dönelim diye ordularını toplayıp Ebu Süfyan'ın kumandasında Mekke'ye doğru yola çıkmaları üzerine Müslümanlar da yaralı bereli bir şekilde Medine'ye gelmişlerdi.
Ama Müslüman müşrikler Mekke'ye dönerlerken yarı yola geldiklerinde veyahut da Medine'yi biraz çıkmış olduklarında Ebu Cehil'in oğlu İkrime'nin teklifiyle yeniden geri dönüp Medine'yi basma, Müslümanları yok etme, peygamberi şehit etme ve de Medine'yi yakıp yıkmak üzerine yeniden müzakere açtılar. Tam haber veriliyordu ki bu iş tam karar veriliyordu ki bu iş peygamberimize haber verildi. Peygamberimiz hemen emir buyurdu. Gelen Uhud'dan gelen yaralılar dahil olmak üzere bütün askerler hemen hazırlansınlar. Zırhlı olanlar zırhlarını çıkarmasın. Kılıcı olanlar efendim kılıçlarını kınına koymadan yeniden düşmanın peşine düşüyoruz diyerek düşmanın peşine çöle takibe koyuldular. Bunu haber alan düşman kuşkuya kapıldı. Hamra Esed denilen yerde konakladılar bir gece ve o konaklamadan sonra oradan sabahleyin ayrılmalarından hemen sonra Müslümanlar da arkalarından 500 askerle yetiştiler. Orada önemli bir olay oldu. Gördüler ki müşrik askerlerinden bir tanesi uyuyakalmış. Uyanmamış. Gittiler onu uyandırdılar. Baktılar ki bu adam Ebu Uzze Cemhi'den başkası değil. Gaflete dalmış, uyuyakalmış, ordusunu kaçırmış. Asım bin Sabit Hazretleri onu buldu, kıskıvrak yakalayıp Peygamber Efendimizin huzuruna getirdi. Peygamber Efendimizin huzuruna gelen Ebu Uzze Cemhi o zaman olayı anladı, şafak attı. Ya Muhammed, vallahi beni zorla getirdiler. Ben istemiyordum. Beni bir daha affet. Tekrar sana kılıç çekmeyeceğim falan diye yalvarıp kendini yerden yere atarak kızlarıma bari acı, kızlarım şöyledir böyledir diye kendisini acındırmaya çalışırken Peygamberimiz bugünkü sözlerimizin başında söylediğimiz Müslüman, mümin olan bir yılana aynı delikten iki defa ısırılmaz sözünü söyledikten sonra dedi ki ona, hani bana verdiğin söz, kat'i olarak söz vermiştin. Biz seni bırakalım da şimdi sen Mekke'ye git, elinle sakalını sıvazlaya sıvazlaya Muhammed'i ikinci kere aldattım diye övün ve böbürlen. Biz buna gelemeyiz. Bir mümin aynı delikten iki defa ısırılmaz, vurun boynunu buyurdu. Ve de Ebu Uzze'nin boynu orada vuruldu. Muhterem izleyicilerim, elbette bundan sonrası var. Müşrikler orada efendim peşlerinden gelmekte olan Müslüman ordusunu çok büyük zannederek, çok güçlü zannederek, etraftaki kabileler de bu orduya iltihak etmiş zannederek Mekke'ye doğru kaçmaya devam edecekler.
Uhud'da birinci defa kazanmış olan Müslümanlar, ikincisinde yenilmiş olan Müslümanlar bu defa parlak bir zafer kazanmak suretiyle Mekkelileri, müşrikleri Mekke'ye kadar kovalamış oluyorlardı. Mekkeliler kaçmış oluyorlardı. Ebu Uzze olayı da gösteriyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefkat peygamberidir, rahmet peygamberidir. İnsanlara acır, merhamet eder ama cezayı hak edenlere de, gerçekten suç işleyenlere de ceza vermekte ve onu infaz etmekte hiçbir tereddüt göstermez ki İslam devleti ancak bu şekilde kaim olmuştur, olacaktır. Muhterem izleyicilerim, bugünkü süremizin sonuna geldik. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın efendim.